Kuzey Kore, Hristiyanları zulmün incelendiği Open Doors izleme listesinde 20 yıldır birinci sırada yer alıyor. Kuzey Kore'de Hristiyanlara yönelik zulmün kapsamı, İsa Mesih'e ibadet etmenin ve hatta kutsal kitaba sahip olmanın yasa dışı olduğu bir noktaya ulaştı.
Kuzey Kore'de Hristiyanlara yönelik zulmün kapsamı İsa Mesih'e ibadet etmenin ve hatta kutsal kitaba sahip olmanın yasa dışı olduğu bir noktaya ulaştı. Bu cezaların sonucunda Hristiyanlar genellikle hayatlarını kaybediyor. Raporlara göre birçok inanlı dua etmek ve Tanrı sözünü birbirleriyle paylaşmak için gizlice toplanıyor. Open Doors USA kısa bir süre önce yetkililerin böyle bir yere baskın düzenleyerek tüm Hristiyanları gözaltına aldıktan sonra öldürdüğünü bildirdi. Toplantının yeri ve saatine ilişkin bilgilerin yetkililere sızdırıldığından şüpheleniliyor. Sadece Hristiyanlar cezalandırılmıyor, aile üyeleri de ağır cezalara maruz kalıyor. Open Doors 100'den fazla aile üyesinin tutuklanarak cezaevine gönderildiğini bildirdi. Hristiyanların İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın toplama kamplarındaki mahkumlardan çok daha korkunç yaşam koşullarına maruz kaldığı açıklandı. Kuzey Kore'de 30 yıldan fazla bir süredir Hristiyanlar düşman olarak görülüyor. Lider Kim Jong-un dışında herhangi birine bağlılık devlet için tehdit olarak kabul ediliyor. Hristiyanlar inançlarını kendi çocuklarından bile gizlemek zorunda kalıyor. Ancak inanlılar ibadet hizmetlerine katılarak ve kutsal kitaba sahip olarak yaşamlarını feda etmeye hazır. Tek umutlarının İsa'da olduğunu bilerek ölüme meydan okuyorlar. Eski bir mahkum olan H.U. duanın önemine değinerek, dualar bizleri teselli etti ve cesaret verdi. Birbirimizle tanışamasak bile kutsal ruh aracılığıyla İsa Mesih'te kalalım. Birlikte dua edelim ve iyiliklere aracı olalım dedi.